Hadi çok eğlenceli, hadi vur onu vur. Nasılsın? Aa, ben burada sesli mesaj vardı biliyorum. İyiyim. Sen nasılsın? Ben seni çok özledim. Biliyor musun? Görüntülü sohbet yeri var. Orayı aç da konuşalım beraber. Hadi ben açıyorum, sen de aç. <laughs> Çok eğlenceli. Hadi K N K T M M Ok. Bismillah. Oo, mesaj yazmış. Selamun aleyküm. A L E nerede ya? E Y S E L.